Ettin ki beni şu iki günde. Bu mutluluk bana ömür boyu yeter artık.
Ben bu korkuyla yaşayamam. Seni asla bırakmayacağım.
Cihan, Hançer'i düşünmekten annesini ihmal ettiğini fark eder. Annesinin sessizliği ve korku dolu bakışları onu derin düşüncelere sevk eder. Bu durum Cihan'ı endişelendirirken olaylar hızla karmaşıklaşır. Yonca, Nusrettin bebeği aldıktan sonra onu ortadan kaldırmayı planladığı için kaçış yollarını arar. Mukadder bu tehlikeli durumu fark edip Cihan'ı aramayı düşünse de önce Derya'ya ulaşarak ondan yardım istemeye karar verir. Derya, işlerin tek başına üstesinden gelemeyeceğini anlayarak durumu Hançer'e anlatmaya karar verir. Hançer, daha önce Yonca'nın bela burnunun ucunda sen fark etmiyorsun sözlerini hatırlayarak olayların ardındaki gerçekleri sorgulamaya başlar. Mukadder ise Yonca'nın bir an önce kaçmasını ve o oğlunun bu beladan kurtulmasını ister. Bu durum, Mukadder'in geçmişte yaptıklarının bedelini ödediği bir süreçtir. Sizler de Mukadder'in tutumu hakkındaki görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.